Hikayemiz şehir dışında yaşayan bir adamın tekrar şehre gelmesiyle başlıyor. Bu adam epey bir vakittir şehirden ayrı kalmış. Daha sonrasında şehre bir özlemle geliyor. Şehir hayatında yeniden yaşama ve şehirdeki insanlarla konuşma isteğiyle tekrardan geliyor ve bir otele yerleşiyor. Otelden ilk çıktığında küfeci bir çocuk çıkıyor karşısına. Bu çocuğun üstü kirli, üstü başı kirli. Solgun bir ifadesi var yani. Bu adam da bu çocuğun halini görüyor, bir çocuğu süzüyor. Çocuğa acıyarak değil de sevgiyle bakıyor, bir şeyler alma umuduyla. Şu çocuğa bir pantolon alayım, ayakkabı alayım düşüncesiyle bakıyor. Sonradan hem sohbet ederim düşüncesiyle hem de bir ihtiyacı varsa sorayım halinde çocuğun yanına gitmeye başlıyor. Küfeci çocuk bu durumu fark ediyor. Adam zaten bunu uzaktan izliyordu ya. Adama dönüyor, ne bakıyorsun efendi, hamal mı lazım şeklinde bir soru yöneltiyor. Bizim adam da tabii birazcık mahcup, birazcık afallıyor. Yok çocuğum, bir pantolon ayakkabı alayım mı diyecektim de sana. Gözlerini görünce vazgeçtim diyor. Bu sırada çocuğun gözleri böyle ne bileyim durgun değil, normal bir göz değil yani. Haince bakıyor. Sanki adama en ufak şeyinde saldıracak gibi bakıyor. Bizim adam da zaten bunu belirtiyor. Gözlerini görünce vazgeçtim falan diyor. Ve yirmi beş kuruş veriyor. Tabi o zamanın değerli bir parası. Şimdi versek dalga mı geçiyorsun deyip meydan dayağı atarlar. Neyse orasını geçelim. Bizim bu küfeci çocuk adamın peşinden koşuyor. Bizim adamın peşinden koşuyor ve parayı geri iade ediyor. Bunu derken de, bunu yaparken de her sakallıyı baban zannetme, anladın mı diyerekten bir laf sokuyor anlayacağınız. Parayı iade edip yoluna devam ediyor. Bizim adam da tabii iyice afallamış bir şekilde. Köy hayatı değil ya, herkes birbirine güvenmiyor. Birazcık kuşkulu herkes. Burada küfecinin de bir suçu yok aslında. Şehir hayatında olabilecek şeyler bunlar. Yani herifin biri gelse size dese ki sana bir ayakkabı alayım, pantolon alayım dese şüpheli bir yaklaşımdır bence. Neyse, kendi fikrimi sonra değerlendiririz. Bu adam tüm neşesini kaybediyor. Sanki bir cam kırıymış gibi tüm neşesi yere düşmüş bir şekilde yoluna devam ediyor sessiz durgun halde. Ama içinde hala bir şehrin insanlarına yaklaşmak, sohbet etmenin arzusu var. Bu hikaye burada bitiyor. Zamanı tutarlı ve hızlı kullanmamız gerektiğinden diğerlerini hızlı ve kısa bir şekilde anlatacağım. Dikkatli dinleyin, yani basit şeyler anlarsınız diye düşünüyorum. Üçüncü mevki. Öncelikle üçüncü mevki nedir? Bundan birazcık bahsedelim. Üçüncü mevki eskiden trenlerdeki en ucuz olan kompartman adıdır. Neyse hikayeye geçelim. Vagon içinde altı kişi var. Bir tanesi Kayseri'ye gideceğini ve yolun çok olduğunu, bu tren yolculuklarının da sıkıcı, yorucu olduğunu söylüyor ve buradan bir sohbet açılıyor. Bundan sonrasında ise hikaye anlatıcının ağzından Anadolu insanıyla ilgili gözlemlerini anlatıyor.
Kısa ve öz şekilde hikayede çalışan genç bir garsonun yaşamı anlatılır. Garson müşterilerine sürekli güler yüzle yaklaşmasına, hizmet etmesine rağmen içten içe yorgunluk ve hayal kırıklığı çekmektedir. Bunların içindeyken insanlara sürekli güler yüzlü davranmak ona zor gelir. Bu kadar hizmet etmesine rağmen insanların onu anlamamasına ve duygularının fark etmemesine şaşırır. Hikaye de buradan devam eder. Daha doğrusu bir iç dökme hikayesi de diyebiliriz. Bir takım insanlar, anlatıcı gece saat on iki civarları tramvay beklerken canı sıkılıyor ve karşıdaki bir pastaneden ıhlamur içme gerekçesiyle karşıya geçerken bir adam karşısına çıkıyor. Bu olaylar kış günü gerçekleşiyor. Kış gününe göre adamın üstü pek uygun değil. Yani ince kirli üstlü bir adam, daha deminki anlattığımız hikayedeki gibi. Diğer insanlar palto ve şapka takarken bu adamın üstünde sadece ince bir hırka, ince bir pantolon ve çuvaldan bir ayakkabı var. Daha sonra bu adam anlatıcıya dönüyor. Tatlı bir şiveyle abi buradan bana benzer bir takım insanlar geçti mi diye bir soru soruyor. Yazar da tabii bir afallıyor, bana benzer adamlar ne demek diye bir sorguluyor orada. Daha sonra da adamın kıyafetlerden bahsettiğini anlıyor. Anlatıcı tabii birazcık üşengeç olduğu için üşenerek bir bahane uyduruyor görmedim gibisinden. Adam dönüyor buna. Allah Allah abi nasıl olmaz falan. Soruyor basbaya yani. Kendi kendine yürürken anlatıcının bu sefer dikkatini çekiyor olay. Niye böyle insanlar arıyorsun ki gibisinden bir soru soruyor da. Adam bu sefer anlatmaya başlıyor. Abi biz kahvehanede yatıyorduk. Bizi kovdular gibisinden, zabıta kovmuş bunları. Bunlar normalde bir grup böyle hamal, amele falan grup şekilde beş kuruşa kahvehanelerde yatıyorlarmış. Zabıta bunları kovmuş kanun gereğiyle. Bunlar da belediye başkanına gidiyorlarmış bugün. Direniş bir şekilde direniş yapmaya gidiyorlar toplu bir grup halinde. Adam tabii kendine benzer insanları kaybettiği için üzgün bir şekilde yoluna devam ederken tam o sırada ona benzer insanlar geçiyor. Ciddi bir şekilde bu adama benziyorlar. Onların da üstleri ince ve giyimleri tamamen o adamla aynı neredeyse. Daha sonra bu adam da onlara katılıyor ve yürüyüşe başlıyorlar ciddi bir şekilde. Hava tabii çok soğuk. Tam o sırada tramvay geliyor. Anlatıcı birazcık içi durgun bir şekilde tramvaya biniyor. Kendi tramvayında bir yatak var ama bu adamlar beş kuruşa bir kahvehanede yatmak için direnişe gidiyorlar belediye başkanı oraya. Ne kadar tramvayın yatağı sıcak da olsa onun için normal bir yatak olarak kalıyor. Değersiz bir kumaş parçası, bir sünger parçası olaraktan. Onun için artık bir değeri yok ama bu tramvayı beklerken çok büyük hislerle beklemişti bunu. Artık öyle bir hissiyatı yok. Bunu da kısa geçmek zorunda kalacağım. Şimdi hikayeyi kısaca anlatmamız gerekirse hikayenin anlatıcısı insanlara ve sevgiye karşı içinde bir çekingenlik ve korku duyan bir insan.
Daha önce insanları sevmeyi denemiş ama bu sevgilerin hep ama bu sevgiler hep hayal kırıklığıyla sonuçlanmış. Bu yüzden artık insanlara mesafeli yaklaşır olmuş, insanlara güvenemez olmuş, kendi kendine konuşan bir insana dönmüş. Aynı ben. Neyse devam edelim. Bir gün sokakta gördüğü bir çocuğun gülümsemesi ya da bir insanın davranışı içinde yeniden sevme isteği uyandırsa da daha önce yaşadığı şeyler, acılar, kayıplar bunların tekrardan olacağını düşündüğü için insanlara mesafeli davranmaya karar vermiş. İnsanın sevgiye duyduğu özlem ve incime korkusu burada anlatılmak istenmiş. Bu hikayeyi kısaca anlatmak gerekirse Paris'teki Louvre Müzesi'ni gezerken anlatıcı gördüğü bir heykelden çok etkileniyor. Bu heykeli çalmak istiyor ama gerçek anlamda bir hırsızlık değil bu. Sanata duyulan hayranlığı ve ruhsal bağını anlatan bir sembol niteliğinde bir çalma. Hafızasına kaydediyor yani. Bedavaya bir heykel görmüş olduğu anlayacağınız kadarıyla. Hikaye sanatın insanda bıraktığı etkiyi, sanata duyulan hayranlığı, güzelliğe duyulan hayranlığı ve duygusal coşku işliyor kısacası. Farkındayım, çok kısa geçiyorum ama zamanı tutarlı kullanmam gerekiyor. O yüzden ana fikirlerini anlatıp geçeceğim buraları. Hikayede Robinson adında bir adam anlatılır. Bu adam kurgusal bir karakter muhtemelen. Gerçek adının öyle olduğunu sanmıyorum. Bu Robinson çevresindeki insanlardan farklı, yalnızlığı seven, tuhaf ama içten bir karakterdir hikayede. Mahalledeki insanlar onu birazcık kafadan sıyrık, biraz da acayip bulurlar. Fakat anlatıcı onun aslında iyi kalpli, hayalperest ve duygusal biri olduğunu fark eder. Robinson kendi hayal dünyasıyla farklı bir dünya oluşturmuştur. Gerçek hayatta ne kadar mutsuz olsa da o dünyada mutludur. Burada da anlatılmak istenen şey toplumun dışladığı insanların da kendi iç dünyalarında zengin ve değerli olabileceği. Kısa bir özet olarak bu hikayemiz yaşlı bir adamın yeniden okula gitme isteğini anlatıyor. Bu adam gençliğinde okuyamamış şartlardan dolayı fakat içinde hep öğrenme arzusu birikmiştir. Bu adam yaşlı olmasına rağmen bir gün okula gidip isteğini gerçekleştirmeye karar veriyor. Ben de talebe, öğrenci olmak istiyorum diyor. Kısacası bu şekilde. Okuldakiler de başta bu duruma şaşırıyor. Hani bu adam niye var? Bu adam neden burada? Gibisinden bir şaşırıyorlar. Hatta alay bile ediyorlar. Fakat ihtiyar adamın bu samimiyetini, gerçekten öğrenme isteğini görünce bu onları da etkiliyor. Burada anlatılmak istenen mesaj bilgiye duyulan saygıyı, öğrenmenin yaşı olmadığı ve insanın ruhunun genç kalabileceği. Bu hikayede anlatılmak istenen mesaj benim fikrimce farklı mekanlarda ya da aynı bir mekanda insanların yaptığı farklı davranışlar. Bu benim şahsi fikrimce. Kendi fikriniz varsa söyleyebilirsiniz daha sonrasında. İlk öncelikle anlatıcı Tadla isimli yeni Türk vapurlarından birine biniyor. Burada farklı insanlar var.
Korsikalı muslar görmüş burada anlatıcı mesela. Güverteyi silerlerken kafalarının güzelliğine rağmen dillerinin çevikliğine hayran kalmış burada. Ondan sonra birinci mevkiden üçüncü mevkideki sevgililerini görmeye gelen anormal insanlar görmüşler. Birinci mevki en pahalı sınıfken üçüncü mevki daha demin de dediğimiz gibi en ucuz sınıf. Burada da yani zengin ve fakirliğin bir önemi olmadığını görüyoruz. Ondan sonra çocukların gözü önünde flört eden insanlar görmüş. Farklı farklı kişilikler gördüğünü himaye ediyor burada. Yani burada anlatılmak istenen mesaj bana göre insanların aynı bir mekanda farklı özelliklerinin, farklı kişiliklerinin olması. Özetimiz tam on dakika olarak bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bazı yerlerin çok kısa olduğunun farkındayım ama zamandan tasarruf etmek için kısaltmak zorunda kaldım. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz.